Ben Tozkoparan İskender.
bin iki yüz seksen bir buçuk geze ok attım.
Bugün dahi rekorumu kıran olmamıştır. Cihanın en büyük kemankeşi diye anıldım. Lakin bir yiğit vardı ki onun ile yenişmekte ziyadesiyle zorlandım.
Ben Bursalı kemankeş Şüca. Cihan'ın en büyük okçusunu zorladığım doğrudur. Bunca büyük oluşunda belki benim de bir katkım olmuştur.
Eyvallah. Biz ikimiz meydanda rakip idik. Ama ve lakin her vakit dost idik.
Yay çek.
Hadi bakalım, Şüca ne atarsa sen de onu at İskender.
Gaza niyetine.
Ya Allah.